Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Eyüp'ten devam ediyoruz efendim. Birçok aperatif lezzetin bulunduğu Sarıkayalar Büfe'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahibi var. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyalım.
Ben Serdar, bu işi yaklaşık 25 yıldır yapıyorum. Yaklaşık 20 yıldır da kendi işimizi yapıyoruz. Kendimizi geliştire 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 biraz daha daha güzel hizmet vermeye çalışıyoruz. Burayı da açalı yaklaşık 3 yıl oldu. 3 yıldır
Kimlere hizmet veriyorsunuz?
burada şu anda ya ofis yani genelde kendi iş sahiplerine çalışanlar var. Yani burası 3 sabah, öğlen, akşam aparatif yemek, sıcak yemek, kahvaltı hizmet veriyoruz.
Günün hangi saatleri?
Günün ben çok çalışıyorum. Biraz da fazla çalışıyorum. 7-9 çalışıyorum. Yani evet.
Sabah ya da akşam.
Ne kadar çok çeşit yaparsan o kadar daha çok tercih ediliyoruz. Yaklaşık kahvaltı çeşitleri, sıcak çeşitler, ızgara çeşitleri, sıcak yemekler yapıyoruz. Çeşit ne kadar isteyen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Biz de kendimizi geliştiriyoruz tabii bu arada.
Sarıkayalar Büfe'nin lezzetleri çok beğeniliyor ve talep görüyor.
Evet.
Ürünlerinizden bahseder misiniz?
Ürünlerimiz menemen, saç kavurma, saç tava, ızgara köfte, ızgara tavuk. Sıcak yemeklerden yapıyoruz. Günlük değiştiriyoruz menüyü. Tabii bu sektöre büyüyerek büyüyerek steakhouse, serpme kahvaltı, artı kafe tarzı üçü karma bir yer açmayı düşünüyoruz. Ne zaman olur o da kısmet olur inşallah. Ne zaman olursa.
İşte Sarıkayalar Büfe'ye ve ekibine başarılarını devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.